Herkese günaydın. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Çok yağmurlu ve fırtınalı, rüzgarlı bir sabaha uyandık. Zaten geceden beri hem yağmur yağıyor hem fırtına, rüzgar. Şu anda elektrikler de kesik, evlerin içi karanlık. Neyse ki hava soğuk değil. Öyle klimayı falan açmamıza gerek yok. Benim kaktüsüm coştu hanımlar. Şu an hava kapalı olduğu için, güneş görmediği için çiçeklerini kapatmış. Güneş gördüğü zaman çok güzel açıyor. Herkes şu yeleğini alsın bakalım. Kim o battaniyenin altındaki? Kim o? Babanızın telefonu çalıyor. Kim arıyor? Yeleklerinizi alır mısınız? Herkes yeleğini alsın. Nida sen şunu giy halam.
Hangisini?
Şunu.
Benim.
Alper, Aylin al bakalım. Yakup'un üstünde var zaten. Yakup'un bezini değiştireceğim daha. Şu battaniyeyi katlayıp o yastığı falan geri yerine koyuyorsunuz. Çabuk. Çabuk.
Rüzgara bakın. Ay hem rüzgar esiyor hem yağmur yağıyor.
Biraz zor ama kolay.
Ha?
Biraz zor ama kolay gitmesi.
Ha, hadi dikkat et. Hızlandı yağmur annem. Ayağında kaymasın ha, dikkat et kuzum. Dikkat et anneciğim. Ali'ye ekmek almaya gönderdim. Yumurta yokmuş. Şimdi gelip de ona yumurta da yokmuş. Hadi git yumurta al desem sinirlenir adam. Artık Alper'e şey yaptım. Sen de öbür bakkaldan yumurta al gel dedim. Koştu gitti. Markete gitmemiz lazım. Evde ne süt kalmış ne yumurta, hiçbir şey kalmamış. Benim güzellerimi görüyor musunuz? Turuncusu da açtı. Şöyle terliğimi giyeyim de size bir göstereyim yakından. Maşallah coşmaya başladı. Sarı zaten coştu. Şu da kat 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 çok hoşuma gidiyor. Ay burada duvar dökülmüş, yukarıdan bir şeyler dökülmüş. Bakın buradaki beyaz da açmaya başladı. Bu arada gülümün yaprakları canlanıyor bayağı bir. Mis mis. Aytu için her sabah Aytu'ya böyle ayrı yapıyorum. Kavrulmuş sevmiyor, çırpılmış seviyor. Çok şükür elektrik de geldi bu arada. Ay karanlıktayız sabahtan beri. Oo.
Salatalıkları kıralım anacığım.
Aldın mı salatalık falan? Ay sağ ol canım.
Aldım.
Evde yumurta yokmuş biliyor musun? <laughs> Ee, ay ya yandı, öbür ya yandı, evet.
Allah Allah, yandı ya yandı.
Yok yok yanmamış. Alper'i gönderdim bakkala. Ali markete gitmemiz lazım.
dört yüz kırk beş otuz otuz üç.
Yok. Valla bir numaraydı, ben de meşguldüm. Hiç şey yapmadım. Bakmadım yani, ne yalan söyleyeyim. Şuradan sen bakarsın sonra. Ya saklama kutusu alayım ben de. Şunu versene bana. Bir tane yeter herhalde. Başka bir şey.
Çekelek var.
Tamam bir tane daha alalım.
Sucuk aldım ama.
Hı?
Sucuk alayım ben.
Sucuk alalım.
He he. Bakkalın zaten güzel sucuğu var ama. Şimdi kavurak mı? Ekşi mi işte?
Şeyi ne yaptın ya? Bak ben Yakup'un bezini değiştirecektim ha, unuttum.
sekiz, sekiz, yedi, bir falan kazanır herhalde.
Şu domatesin yarısını doğruyorum oğlum. Hı?
Yarısını doğru ben aldım işte ne kadar doğru.
Çünkü çok şey olmuyor ya, gelmiyor. Ziyan oluyor ondan sonra. Yani bir, bir sen bir sen bir ben yiyoruz, o da bir iki dilim falan yiyoruz. Gelmiyor, gerisi ziyan oluyor.
Tamam mı? Yanmasın lan.
He, onu kapat kapat. Onu şuradan şey servis tabağına koy.
Ben nerede o büyük?
Şurada şurada.
Ev hep değişince
Yeri değiştirmeyi düşünüyorum.
belli zaten. Ben, yani ben bu, bu kadar uzun durdu yani ne kadar durdu onu bile şaşırdım yani.
Ya yok. Masasız olmuyor. Evin içinde masa şey daha pardon mutfakta masasız olmuyor ya. Şimdi onu ver şurada. Onlar daha götürürüm şimdi. Ay kahve açık kalmış ya. Buna bir kavanoz ayarlamam lazım.
Yok mu kavanoz hiç?
Ha?
Bu kadar pekmez şeylere
Ya yok daha öyle aman aman. Kocaman büyük kavanoz var. Büyük kavanozu da ne yapayım?
tamam.
Ha?
Şey falan.
Şunu yukarı koy da ben bir kavanoz falan bir şeyler ayarlarım. Şuradan bana saklamak bir şey ayarlarım. Peyniri falan doğrarım. Hatta dur bekle.
Çökele koyayım mı?
Çok mu koydum ya? Eşimden çökelek kavurması. Çok sever, bayılır çökelek kavurmasına.
Benim vazgeçilmezim. Başkası yemiyor, tabii ben yiyorum değil mi?
Ya ben eskiden yiyordum biliyor musun? Yani eskiden dediğim zamanlar ta böyle çocukken falan annem çok yapardı, babam çok severdi. Yerdik ama sonradan sonra işte damak tadı değişiyor. Şimdi pek şey ama bir de sen şu acı çökelek gibi var ya, onu alıyorsun. Ben onu sevmiyorum. Ben normal çökelekle yapılan ha işte sevmiyorum ben onu.
Acı çökelek değil, zahterli çökelek olur ki. Benim de hoşuma gidiyor. Zahterli zahterli.
Zaten seninle bir uyuşamadık şu lezzet konusunda. <laughs>
E, uyuşamaz. Ben bir gurmeyim.
<laughs> Yok, gerçekten öyle. Lezzet konusunda pek uyuşamıyoruz Ali Bey'le.
Hayatta hiç hiç hiç.
<laughs> Çünkü benim yemeklerime çok bahane buluyor. Şikayet ediyorum arkadaşlar. Size şikayet ediyorum.
Aa.
Takipçilerime şikayet ediyorum kocamı. <laughs> Geçen kaynanama şikayet etmiştim.
Ya damak zevki farklı. Ben böyle seviyorum arkadaş. Bu böyle olur.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Hmm. <laughs> Neyse hadi fazla zamanımız yok. Kayınvalideciğim çağırıyor bugün bizi yemeğe.
Heh.
Oraya gideceğiz.
Evet.
Kahvaltıyı yapalım. Hemen işleri toparlayıp oraya gideceğiz.
Siz yemeğe gidin, ben işe gideyim.
Evet, sen işe gideceksin. Ben senin yerine yerim canım.
Tabii.
<laughs> Büyük bir zevkle yerim. Keyifle. Hadi masayı hazırlayalım. Biz kahvaltıya oturduk ama şu yağmuru çekmeden edemeyeceğim. Öyle güzel yağıyor ki hem güneş açtı. Bakın. Hem güneş çıktı hem de yağmur yağıyor.
Gökkuşağı.
Birazdan gökkuşağı çıkar diyor Aytu.
Ben merak ettim.
Hava raporunu verdi Aytu. Ama çok güzel yağıyor ya. Hiç soğuk yok. Rüzgar var, yağmur var ama hiç soğuk yok.
Güzel sana.
Oh ne güzel.
Mükemmel.
Vallahi o yağmurun altında ıslanasım geldi benim şimdi. Çok güzel yağıyor.
Getireyim bir bardak su.
<laughs>
Dışarı çıkmana gerek yok yani.
Hı hı.
Ver suyu oradan Aytu.
O zaman romantik olmaz. O zaman şiddet içerir. <laughs>
Açar, müzik, müzik, müzik açarız. Sen hep normal
Ben şimdi şu yağmurun altında ıslanmayı istiyorum.
Tamam. Hallederim ben.
Besmelerinizi çektiniz mi çocuklar? Şey, peçetelerinizi de alın. Şöyle.
Sana ikinciyi de yapayım mı?
Niye halam bir taneyle doymasın? Bak bizimkiler iki dürümden aşağı yemezler.
Aynen.
Ne?
Ben bir tane çok severim.
Ha, aynen. <laughs> Aynen.
Bu kadar süper.
Yavaş. Hadi afiyet olsun.
Aynen, çok güzel.
Hadi. Kahvaltı bitti. Göknur iş başına. Işığımızı yakalım. Mutfağı hiç görmeyin. Mutfak. <laughs> Ay şuradan başlıyor. Tezgahın sonuna kadar bulaşık dolu. Şimdi bir hışımla bulaşıklara girişeceğim. Bugün zaten sadece bulaşık yıkayabilirim. Sonra kayınvalidemin yanına geçeceğiz. Akşama kadar orada olurum. Artık geri kalan işlerimi de akşam geldikten sonra yaparım. Ne yapalım bugün böyle. Hadi bakalım kolay gelsin bana. Önce şu kahvaltılıkları koymak için saklama kutusu alalım. Saklama kabı. Aman ben de hep saklama kutusu diyorum. Yani ikisi farklı şeyler aslında. Saklama kutusu başka çeşit ıvır zıvır şeyler koyulan. Saklama kabı demek yemek koyulan. Bendeki de iş, akıl işte. Arkadaşlar size şu bulaşığı şöyle bir göstereyim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şu inanın var ya. Ay şimdi kayınvalidem de bekliyor ya. Stres oldum şimdi. Burayı bitirmem gerekiyor hemen. Kahvaltılıkları toparladım. Geri saklama kaplarına. Bunları dolaba koyayım hemen.
Bulaşığım bitti arkadaşlar. Sadece tezgahı sileceğim artık. Şurayı şöyle bir sabunladım ama tekrardan bir alayım. Ocağı da sildim zaten. Bulaşık makinesi de çalışıyor yine her zamanki gibi. Şunu da şöyle hemen.
Dışarıda hala rüzgar var. Güneş açtı ama nasıl bir hava ben de anlamadım. Hakikaten yani nasıl bir hava anlamadım. Şimdi pırıl pırıl bir hava var dışarıda. Günlük güneşlik. Bu pekmezleri de buradan kaldırmıyorum arkadaşlar. Ee, şunda harnup pekmezi var. Bunda da e, üzüm pekmezi. Eğer buradan kaldırırsam ben unutuyorum çocuklara vermeyi. Yani gözümün önünde olması gerek. Gözümün önünde olmazsa unutuyorum. Bu yüzden de oradan şimdilik kaldırmıyorum. Biraz vereyim bu aralar, biliyorsunuz. Çocukların da bağışıklık sisteminin falan güçlü olması gerekiyor. Yani sürekli bal pekmez veriyorum. Biliyorsunuz virüs virüs dolaşıyor ortalıkta. Ne yapacağız bizler de bilmiyoruz. Okullar da tatil oldu. Bugün de hava çok şey olduğu için çocukları okula göndermedim ben. E, aşırı derecede fırtına ve yağmur vardı. O yüzden göndermedim çocukları okula. Burada işim bitti. Hazırlanacağım. Kayınvalideme gideceğim. Yakup uyuyor. Ne yapacağız şimdi? Nasıl gideceğiz?
Yağmur yağıyor mu? Yağmıyor.
Yağmur yok. Yağmıyor. Yağmıyor. Hava günlük güneşlik açıldı da rüzgar var.
Tamam. Çocuklar zaten gitmeyin. Çocuklar evde kalsın.
Ne çocuklar kalsın zaten ben de çok oturmam ya.
O yüzden çocuklar evde kalsın.
Bir iki saat şöyle bir yemek yemek yenir, çay içilir, eve gelirim. Evde işlerim var. Bütün günümü orada geçiremem. E sen zaten bir saat sonra işe gideceksin.
Çocuklar evde eşim elli beş dakika sonra. Bir saat değil yani.
<laughs> Dakika sayıyor beyefendi.
Yani.
<laughs> Ne yaptınız anneciğim? Neyse arkadaşlar.
Bunlar evde kalsın.
Ben Yakup'u alır giderim. Büyükler kalsın evde.
Burada kalsın uyuyor şimdi hiç elleme.
Yok, Yakup'u alırız.
Uyanırsa
Yakup olmaz, bırakamayız öyle. Ben Yakup'u alıyorum.
ama
Kayınvalideme gidiyorum.
uyanır şimdi.
Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Fırtına devam ediyor hala.
Evet, fırtına devam ediyor.